Burada çok ciddi bir oyun var. Topuk kanıyla aşı arasında Sağlık Bakanlığı Dünya Sağlık Örgütü'nün protokolünü uyguluyor. Neden uyguluyor? Topuk kanı eğer aile vermezse, bakın bir damla kan ya, ama o bir damla kan onlar için o kadar gerekli, o kadar lazım ki, o kadar lazım ki bilimsel bir açıklamasını dahi yapamıyorlar. Topuk kanıyla alakalı Sağlık Bakanlığı özellikle sağlık personellerine baskı yapıyor. Diyor ki bu topuk kanını ne yapın edin alın. İster evine gidin, ister polis götürün, ister jandarma götürün, ister mahkemeye verip sağlık tedbiri koyun. Bunu illaki alıyor. Topuk kanıyla aşı arasında Sağlık Bakanlığı Dünya Sağlık Örgütü'nün protokolünü uyguluyor. Neden uyguluyor? Topuk kanı eğer aile vermezse, bakın bir damla kan ya, ama o bir damla kan.